Sayın izleyenlerimiz, 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimine sayılı günler kala siyasetçiler, belediye başkan adayları ziyaretlerine devam ediyorlar. İlçelerde startlarını verdiler diyelim. Yanımızda ise İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı İmren Nilay Tüfekçi. Bafra'ya da yabancı değil diyeceğim. Efendim ilk önce hayırlı olsun. Bafra Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret ettiniz. Orada konuşmalarını yaptınız. Buradan Bafra 55 Net aracılığıyla Bafra ve bölge halkımıza neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Başkanımız bizi çok kıymetli bir şekilde ağırladılar. Bafra dediğim gibi, biraz önce içeride belirttiğim gibi ben Samsun'un geliniyim ama esasen baktığınızda Bafra'nın geliniyim. Çünkü kayınvalidem buranın bilinen tanınan ailelerinden Kocabaşlardır. O yüzden Bafra'yı ben Samsun'daki memleketimden ziyade tam olarak burada kendime ait hissettiğim bir yer. Burada mübadil nüfus da çok. Biz o topraklardan geliyoruz. Balkan Türkleriyiz. Bu noktada onlarla 2 ay önce takribi bir araya geldiğimiz bir yemek yaptık zaten. Şimdi bu sahaya indik, Bismillah dedik. Bundan sonra da tekrar bir araya geleceğiz. Ben eminim ve inanıyorum ki Bafra halkı kızlarına sahip çıkacaktır. Özellikle mübadiller bu noktada bu sefer kenetlenecektir. Bizim vizyonumuz, misyonumuz belli. Niyetimiz halis. Samsun için yapacağımız çok fazla şey var. Hazırlığımızı inanın çok iyi bir şekilde yaptık. Dersimize çok iyi çalıştık. Samsun halkına hizmet için biz çıktık yola. Onların da teveccühlerine talibiz. Dualarını, desteklerini bekliyorum. Size de buna vesile olduğunuz için şimdi dile getirebildiğimiz için de çok teşekkür ediyorum Bafra 55 Net'e.
Bizler de sizlere teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun, başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.